Daha yeni anlatabiliyorum arkadaşlar. Ben şu anda Adıyaman yoluna doğru çıkacağım. Ya durduğum yerde Ben küçük kamera var zaten. Ne abi? Ya öğretmenlere uğraştık. Kahta.
Arkadaşlar bu çocuk ölü. Şu anda Gaziantep'teyim. Hala Gaziantep'teyiz yani. Bütün doğu hakkında olan bütün şeylerimiz suya düştü. Çünkü hava inanılmaz sıcak. Hem enerjim düşüyor hem gezmek imkansız. Yani buradan hemen kaçacağım. Buradan Adıyaman'a geçeceğim. Adıyaman'da Nemrut'u görmek istiyorum, gün batımını.
Arkadaşlar şu anda Gaziantep'teyim. Adıyaman yoluna doğru çıkacağım. Ya durduğum yerde terliyorum. Durduğum yerde terliyorum. Antep Adıyaman Yavuzeli olarak geçiyor. Bu yoldan ileriye doğru otostop çekmeye başlayacağım. Artık kim alırsa. Yoruldum ya. Hava çok sıcak, inanılmaz sıcak. Ya kuru bir sıcak var ya. Kuru kuru. Kuru bir sıcak. Başka hiçbir şey değil. Aklı olan varsa yaz aylarında buraya uğramaz. Benim acilen bir de puşe çözmem lazım. Böyle kafama geçireceğim. Vallahi inanılmaz sıcak ya. Şu anda Adıyaman'a gidiyoruz işte. Adıyaman'a gideceğim arkadaşlar. Adıyaman'dan sonra Malatya'ya geçeceğim. Malatya'dan da bir tane arkadaşım yazdı. Tur rehberiymiş. Amasya'ya geçeceğim otobüste. Amasya'dan sonra da artık Karadeniz turu başlayacak. Otostop çekelim bakalım. Durursa biri götürsün bizi Adıyaman'a ya. Çocuk sıcaktan yansın mı ya? Teşekkür ederim. İlk otostop. 27 ne de bilmiyorum ama. Adıyaman'a gitmek istiyorum da.
Abi dolmuş belki de şurada şey.
Ha, eyvallah, teşekkür ederim. Belki bu sıcakta yardımcı olurlar dedim de başka yere gidiyorlarmış. Of. Bir tane abi aldı beni bıraktı. Yavuzeli ilçesinin çıkışına 100 kilometre falan var buradan. Arabada geçmiyor ki. Benim burada ne işim var ya? Beni bir alsın ya. Şu anda Adıyaman'ın Besni ilçesindeyim. Ercan abi beni aldı getirdi. Nereden? Yavuzeli'nden Besni'ye kadar geldim. Bir de şöyle bir krallık yaptı. Ya istememe rağmen 200 lira verdi bana. Allah razı olsun. Gazoz ısmarladı. Para verdi. Otostopta böyle insanlar yardımcı oluyor. Durdun mu abi? Vallahi durdu. Bak konuşurken otostop durdurdum ama. Hop şunu da yanlışlıkla düşürdüm. Hop. Ah, koşuyoruz. Abi Adıyaman merkeze. Abi gezginim. Yürüyorum işte. <laughs> Eyvallah.
Türk mü yabancı mı?
Türk'üm abi.
Ne yani?
Abi otostopla geziyorum işte.
He?
Otostopla geziyorum.
Nereden yola çıktın?
İstanbul'dayım normalde.
Ne iş yapıyorsun?
Gezginim abi işte, geziyorum böyle. <laughs> İşim bu.
Kanalın mı var?
Ha?
YouTube kanalın mı var?
Aynen kanka.
E bizi şimdi ne yaparsan?
Abi internet işte. İnternete atıyorum.
İnternete atınca ne olur?
Ne olur? Bir şey olmaz.
E ne diyecek şimdi?
Ha? Ya sen...
Kanalı var. Kanala video yüklüyor. Kendisini izliyorlar. He?
Beni izliyorlar.
Onu izliyorlar seni. Ha, onu izliyorlar.
Aha. Tada. Adıyaman Saat Kulesi. Geldik. Şu an Adıyaman'dayız. Burası garip bir yer ya. Güzel bir yer ama garip de bir yer yani. Yolları molları ayrı bir garip. Buradan Kahta'ya geçeceğim. Nemrut'a buradan daha 1,5 saat yol var. Neyse biraz ilerleyelim, otostopa başlayacağım. Direkt hiç beklemeden gitmem lazım. Durursam çünkü öleceğim ya. Çok sıcak. Ama Antep kadar sıcak değil ya. Şu an bence iyi yani. Hava o kadar bunaltıcı değil. Biraz da zaten gün sonu şu an saat 5 falan. Çok aşırı sıcak değil. Bakalım. Ya çok mutsuzum çünkü nasıl olmayayım abi? Hava 42 derece olmuş. Hadi gidelim. Hello arkadaşlar. Ağrı kesici mi içsem? Çantada çok şeydi ama. Çiğnerim gibi duruyor. 20'liklerimi çektirdim ya arkadaşlar. O yüzden dişim ağrı yapıyor. En son ne olduğunu size anlatayım. Kapan. Otostopta beni alan abi sağ olsun öğretmen evine bıraktı beni. Öğretmen evinin fiyatını da karşıladı. Onun sayesinde öğretmen evinde kalıyorum bugün. Normalde 180 lira ama o karşıladığı için para vermeyeceğim. Bir de Nemrut Dağı'na çıkmak istiyordum ben normalde. Nemrut Dağı, ya burası zaten buraya gelmişken Nemrut'a çıkacaksın. Şuraya atlatayım, geliyor. Ha, öğretmen evi uğraştı. Kahta. Öğretmen evi olarak geçiyor. Ha, Nemrut Dağı'na çıkacaktım. Saat 6:30 civarı buraya geldim. Gün doğumu, gün batımı da 7:30'da falandı. Soruyorum etrafı, Nemrut'a çıkamazsın diyorlar. Nemrut'un yolları çok şeymiş. Çok sıkıntılıymış. O yüzden Nemrut'a çıkamazsın dediler. Mecbur turla çıkılıyormuş burada. Tur fiyatlarını da araştırdım. Biri 1000 diyor, biri 300 diyor, biri 500 diyor. Neyse burada Komagene Otel'de yine detayı bilmiyorum. En son ne diyordum? İşte bir tane Komagene adında birini aradım. Abi dedi beni dedi 2 saat sonra. Ya anlattım durumu, dedim abi ben öğrenciyim böyle böyle, çünkü fiyatlar çok yüksek.
Yani 200-300 lira sıkıntı, nasıl vereceksin? Dedim abi böyle böyle ben böyleyim, gezginim, şey yapıyorum, yardımcı olur musun? Ben dedi sana bir krallık yapacağım dedi, beni 2 saat sonra ara. 2 saat geçti, aradım, 1 saat sonra ara dedi. 1 saat sonra arayacağım, bir krallık yapacak gibi duruyor ama bakalım. Ondan haber bekliyorum. Şimdi yemek yemeye çıktım, saat 9.30. Eğer tur olursa işte 150 lira bile olsa kar benim için. Ya eğer turu ayarlarsam gece 3'te falan çıkıyorlar tura. O yüzden uyumayacağım. 3'e kadar da edit yapacağım. Yemek yemem lazım. Bir de oraya çıkarken soğuk oluyormuş falan. Onun için de birkaç bir şey toplamam lazım. Ha, bakacağım duruma göre. Burası da epey kalabalık. Her yerde çay evleri falan var. Benim yemek yemem lazım. Bakalım. Günaydın. Arkadaşlar saat şu an 8.30 falan. Gün doğumunda Nemrut turu iptal oldu. Çünkü ekipler dahilinde çıkıyorlarmış. Ekip sayısı da toplanamadığı için tek başıma çıkabilirim dedi. Tek başına da 700-800 lira istiyor. O da mümkün değil yani, benim verebileceğim bir para değil. O yüzden iptal oldu. Gün batımı şansı var ama şu an kahvaltı yapayım, ondan sonra konuşayım. Çünkü hiç halim yok. Gidiyor geliyor. Burada açık büfe kahvaltı yaptım. Kahvaltı yaptım ama çok fazla bir şey yiyemedim ya. Son birkaç gündür cidden cidden zorlanıyorum yani. Kolay bir şey değil arkadaşlar. Yemek yemekte zorlanıyorum ama şu anda iyiyim. Hava sıcak yani, şu an terledim ya. Nemrut'a çıkmaya çalışacağım. Önce duş alacağım. Sonra buradan çıkacağım saat 10'da. Saat 10'da çıkış saatim olur otelden ya. Neyse saat 10 gibi çıkacağım. Hava inanılmaz sıcak baksana. Havanın sıcaklığını siz nasıl anlayacaksınız? Teşekkürler. Kahta öğretmen evi. Güzel yer ya yani. İdeal. Şunu unuttuk mu? Unutmadık. Her şey okey. Hadi gidelim. Asansör. Dün o adamla konuştum demiştim ya. Tur sahibi. Onun yanına gidiyorum. Burada otel var. Komagene Otel. Oradaki abi adını bilmiyorum, tipini bilmiyorum ama gideceğim işte orada arayıp soracağım. Hedefim gün batımına Nemrut'a çıkıp sonra Malatya otobüsüyle Malatya'ya geçip oradan otobüsle Amasya'ya geçmek. Bakalım, zaten Nemrut için buradayız. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum. Konuşacağız şimdi, bakacağız.
Şurada yok. O turist 400'lerden Peki, bir meyvesidir yatıyor.
Şu anda Kahta'da merkezdeyiz. Siverek'e minibüsle geçeceğim 50 lira. Çünkü ya hiç konuşacak hiç halim yok ya. Hava 45 derece falan. İnsanlar çok yardımcı oluyor ama inanılmaz modum düşük yani. Nefes alacak halim bile yok. Belki minibüste konuşurum. Şu an gerçekten hiç konuşacak halim yok. Şu anda Siverek'teyim. Sesim çıkıyor mu bilmiyorum. En son nerede kaldım ya? İneyim anlatayım ya. Şu an ses, ya hava esiyor ama sıcak esiyor. Böyle garip bir şey. Abim kolay gelsin. Ben puşi almak istiyorum da nerede bulabilirim?
Kuşe mi?
Hı hı.
Hemen bu girişimizde satılıyor, hemen yapmışlar.
Tamam. Eyvallah. Abi puşi alacağım da ne kadar puşiler?
Abi hangisi abi?
Puşiler ne kadar?
Değişik fiyatlar farklı.
Kırmızı mesela.
Bu mu?
Hı hı.
85 lira.
80 o kadar pahalı mı ya?
Bak bu da var. 120 lira.
Oo, çok pahalıymış abi ya.
Yo normal abi ya. Yani şu anki normal fiyatlar bunlar.
Abi ben bilmiyorum da. Daha uygunu bulamaz mıyım? Hı hı.
Sen mi yani? İş için mi geldin buraya?
Abi geziyorum, gezginim ben.
Öyle mi? En iyisini yapıyor.
He. Vallahi en iyisini yapıyorum da bu sıcakta çok zor.
Ne gibi bak söylüyorsun. Aslında bu saatlerde gezmemen lazım.
Abim abi. Hiç kimse değil mi?
İstirahate çekin. 2'den sonra mesela gezersen biraz daha serin olur. Daha rahat gezersin.
Tamam abi işte ya. Şu an Siverek'teyim ve kültür karmaşası yaşıyorum. Ne bileyim abi ben. Çok garip abi. Arkadaşlar en son şeydeydim ben. Konuşamıyorum, şundan sorayım ya. Abi puşiler ne kadar? Erkek.
Değişiyor.
Abi en ucuzu.
En ucuzu 30 lira.
Olur abi.
Aleyküm selam abi. Şunlardır abi. Renkleri var.
Kırmızı beyaz alabilir miyim? Yabancı olduğum o kadar belli ki. Yani o kadar belli ki. Garip garip bakıyorlar ama. Abi benim buradan acilen çıkmam lazım. Burası böyle olmaz. Çermik arabaları bu tarafta değil mi abi? Eyvallah. Evet, daha yeni anlatabiliyorum arkadaşlar. Ben şu anda Urfa'nın mı, Diyarbakır'ın mı ne bir ilçesindeyim. Neresi burası ya? Çermik. Aynen Çermik'teyim. Nasıl adapte olmuş muyum? Şu an enerjim yerinde. Hava çok sıcak, inanılmaz sıcak ama artık adapte oldum diyebilirim. Burası Çermik. Şöyle durumlar gelişti. Ben Adıyaman'dan Nemrut'a çıkacaktım. Çıkamadım. Bu sıcakta sorun oluyormuş. Ya bu sıcakta çıkma dediler. Tur şirketi de 400-500 lira istedi. Çıkamadım ben de o yüzden. Konu çok birikince anlatmaya da üşeniyorum. Daha sonrasında bir tane arkadaşım yazdı bana Instagram'dan. O tur rehberiydi.
Dedi ki istersen dedi seni Elazığ'dan alıp Amasya'ya götürebiliriz. Sıcaktan kurtulman için. Tamam dedim ben de. İşte gece 11 gibi falan beni alacaklar otobüsle. Amasya'ya gideceğim. Amasya'dan da Karadeniz turuna evrileceğim. Çünkü buralar çok sıcak, inanılmaz. Şu an hava 45 derece falan, yani dayanılmıyor. Su gibi üstüm. Bunun için de işte Elazığ'ın Maden ilçesine gitmeye çalışıyorum. Duruma göre bakacağız. İstanbul'dan beri geziyorum.
Geziyorsun.
Aynen.
Gezebiliyor musun?
Gezemiyorum abi ya.
He?
Çok sıcak burası.
Sıcak.
Bir de ben hiç alışkın değilim ya.
Mesleğiniz ne?
İşte gezginlik yapıyorum sosyal medyada falan.
Sosyal medyada gezginlik.
Sen nasılsın abi, iyisin?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Çok şükür. Burası Diyarbakır'a mı bağlı, Urfa'ya mı?
Diyarbakır.
Hmm.
Büyük bir
Ya ben normalde doğu turu yapacaktım abi ama çok sıcak olduğu için erteledim.
Gel oturalım gel. Sıkıntı yok. Neyin olsun sıkıntı yok. Yaş kaç?
Abi yaşım 21.
Ha?
21.
21, bayağı gençsin. Babamla abim rahmetlik olunca aile yönetimi için buraya geldim. Bizim işlerle uğraşıyor.
Allah rahmet eylesin. Buradaki bu şeydeki doğudaki,
Yani büyük büyük aile demek bir devlet gibi bir şey demek. Yani büyük.
evet çok önemli ya. Seviyorum ya buradaki bağı, seviyorum insanların birbirine olan bağı.
Dünya sandığınız gibi toz pembe değil yani.
Evet abi.
Siz gençsiniz. <laughs> İsminiz neydi?
Doğru. Kerem.
Kerem. Benim Mehmet Emin.
Senin memnun oldum.
Sigara içiyorsun.
Hı. Hiç kullanmadım.
Kullanmıyorsun. Süpersin. Eğer yiğit bir adamsan sigara da kullanmazsın.
Oh, ha. Hiç ağzına sürmedim o güne kadar.
Anladın mı Kerem? Bizim aslımız da Türktür. Bizde Türk ailesi derler.
Ha.
Biz Adıyaman Gerger'e gelmişiz.
Hı hı.
Bizim aile kadı görevi yapmış Osmanlı döneminde.
Hmm. Aşiret tarzı mı abi?
Bize Türk Hanlı aşireti denir.
Türk kanı.
Türk Hanlı.
Türk kanlı aşiret. Ama gerçekten güzel insanlar. Allah razı olsun. Geldiğimden beri yani hiç kimse böyle şey yapmadı. Yargılamadı yani. Nereye gitsen yardımcı oluyorlar. Doğu insanları böyle işte. Ergani'ye gelmişim. Ergani'deyim arkadaşlar. Diyarbakır. Ergani. Burada bir arkadaşla buluşacağım, arkadaşımla. Oh, yoruldum. Hop, video bitti. Buradan öne çıkan playlisti kontrol edebilirsiniz. Buradan da diğer videoya gidebilirsiniz. Beğenip yorum yapıp abone olabilirsiniz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.